Hocam?
Hay. Oğlum ne biçim çıkıyorsun ya? Ne yapıyorsun sen orada?
Hocam bir tane sorum vardı.
Soru mu?
Hı hı.
Ne sorusu?
Paralel evren sorusu var hocam.
Ne?
Paralel evren hocam. Hani bizden bir tane daha var ya öyle.
Var mı?
Var hocam paralel evrende. Hocam sorumu soruyorum.
Ha.
Şimdi paralel evrendeki diğer biz günah işlerse o günahtan biz de sorumlu olur muyuz hocam?
Evladım sen ne biçim soru soruyorsun ya? Bir de oturmuş oraya bu soruya cevap vermemi mi bekliyorsun yani?
Hocam sormayın. Bu soru geçen gün aklıma düştü. Ya hiç uyutmadı. Her gün kafamı kemiriyor hocam. Öyle böyle değil ya.
Senin şimdi... Yok, adın ne senin?
Hicabi işte be.
He. Şimdi bak evladım, bu paralel evren mevzusu birazcık sıkıntılı bir mevzudur. Dikkat etmek lazım yani. Misal şimdi diğer biz, hani öyle diyorsun ya, o iyi ise, iyi bir insansa sevapları bizim olur mesela tabii ki. Ortak oluruz sevaplarına. Ancak farz et ki kötü bir insan, o zaman da günahlarını sahiplenmiş olursun. Şimdi bak sen de iyi bir çocuğa benziyorsun belli ki. Cennet yolundayken cehenneme gitmeni istemem. O yüzden dikkat et yani.
Hocam hani herkes kendi yaptığından sorumlu olacaktı?
İşte ben de onu diyorum evladım. Şimdi farz et ki o öbür biz kötü biri ise, çok kötü biri ise, diyelim ki katilse, sapıksa Allah korusun. Ne yapacağız? O yüzden ne yapacağız Hicabi?
Ne yapacağız hocam?
Paralel evrenle falan uğraşmayacağız evladım. Kendi evrenimizde mutlu, mesut olmanın yollarını bulacağız ve yaşamaya bakacağız.
Hocam yazıyorum.
Yaz.
Paralel evrene düşmeyelim.
Heh.
Kendi evrenimizde yaşayalım.
Aferin.
Allah razı olsun hocam nokta.
Nokta. İyi. Hadi.
Sağ olun hocam.
Eyvallah Hicabi.
Hayırlı günler hocam.
İyi günler.
Canım hocam. Hocam, iteyim mi?
Yok yok, gider bu.
Hocam?
Gerek.
Tamam. Hayırlı günler hocam.
İyi günler.
Maşallah.